Evet arkadaşlar, Eerskraft köyde yaşam ikinci sezon birinci bölümü gelecek ama bayağı bir hazırlama yaptık yani. Şurada bir şeyler olacak işte. Arkadaşlar hazırlık yapmaya devam mı yoksa ikinci ikinci sezon birinci bölümü gelsin mi? Yorumlara yazarsınız siz arkadaşlar. Yani bayağı bir şey yapacağız yani buralarda ya da gelsin diyorsanız gelsin arkadaşlar yani. Ben bu arada bayağı bir genişlettim burasını. Arkadaşlar.
Sesini kıs, sesini kıs.
Evet arkadaşlar. Yani buraları şey yaptık işte böyle. Yani mafya surdan geçemeyecek. Oha! Lan! Çiçek elinde. Ama ilgilenmiyor. Aga be. Senin için yakıyoruz golem. Golem için yakıyoruz arkadaşlar. Dur sigaram nerede? Sigara sigara ha. Senin için yakıyorum. Senin için yakıyorum golem adam. Aga ya. Çiçek uzatıyordu arkadaşlar, sonra kabul etmedi. Birkaç tane golem spawn ettim burada. Havuz keyfi yapıyorlar. Neyse birkaç tane daha ettim ama. Bak bu da çiçek yapıyor ama ilgilenmiyor. Oğlum niye ilgilenmiyorsun? Ay yanlışlıkla sana vurdum, kusura bakma. Oğlum niye ilgilenmiyorsun lan? Ay sana vuruyorum yanlışlıkla ya. Niye ilgilenmiyorsun he? He, o seni seviyor, sen niye onu sevmiyorsun? Aşk acısı böyledir işte. Kimse birbirini sevmesin falan, neyse. Bayağı bir saçmaladım ben de arkadaşlar. Arkadaşlar burası ne diyenler falan ee, yani biraz daha güvenlik oldu.
Peki Mehmet Efe.
O kadar güvenlik olmadı ama çok iyi oldu yani. Karpuz falan.
Bak oğlum şuna.
Köylüler çarıstı. Evet. Burada limonata satıyorum yalnız. Burada meyve suyu satıyorum olacaktı ama ben öyle böyle yaptım. Limonata da olur. Neyse. Burası da köylülerin evi ise buradan gidecekler, oturacaklar falan bilmem ne. Oy. Tamam. Burada da konuşma yeri veya atma yeri. Aa Osman abi çok pişmanım, lütfen kapıyı aç falan filan işte. Şurada da mafya gidecek. Arkadaşlar yani mafya nasıl söyleyeyim, bekle şurayı kapatayım. Hızlı geçeyim. Şurayı kapatayım. Hızlı geç, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağım. Bakın mafya buradan açabilir, kaçabilir arkadaşlar bence. Bilmiyorum ama kaç, e, kaçabilir. Arkadaşlar çok köylü spawn ettiğim için e, biraz kasmalar oluyordu. Neden ben de bilmiyorum. Dur. Şöyle kapatayım ben. Ya bir dakika ya. Sürekli şu yaz yeni mesajlama şey geliyor ya. Neden bilmiyorum yani. Söyleyelim.
Olmuyor. Ya kaçabilir ya da kaçamaz. Neyse. Şöyle koyalım. Yani gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ne, ne zaman mı gelecek ee, bilmiyorum. Ya iki ay ya da bir ay gelecek. Bilmiyorum yani. Hala hazırlık yapıyoruz. Siz yorumlara yazın. Yani dev e, hazırlık yapma, sadece videoyu çek diyenler yorumlara bir yazsın. E, sonra e, yok yok e, yeni hazırlıklar yap, daha güzel olsun bölümler falan diyorsanız yorumlara iki yazın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani köyde yaşam hazırlıkları hala devam ediyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yeni belediye başkanı da yaptık. Ha. Yanlışlıkla koydum ya. Yani böyle oldu. Ya durun arkadaşlar ya. Temel güven. Yine özel dosyalarımız. Ve şurasını bir kat yükselteceğim. Yani bir kat koyacağım. Burada da koruma var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba, ne istiyorsun la? Hiçbir şey istemiyorum. Neyse, iyice saçmaladık biz de arkadaşlar. Ee, burada da bizim özel bir pitbullumuz var. Pitbull ne yapıyorsun? Sana bayağı bir yemek vermemişsin, dur. Yemek vereyim hemen. Dur. Yemek vereyim arkadaşlar. Ay seni yerim lan. Ver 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 ver. Tamam. Şimdi sana yeterli, tamam mı? Ya da diğer etimi sana vereyim. Diğer et. Su et vereyim. Al bakayım ye. Afiyet olsun. Basam. Bu da pitbull arkadaşlar. Aslında köpek ama pitbull. Biz pitbull diyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. İkinci bölüm için, yani ikinci sezon birinci bölümde, yani dediğim gibi hazırlık yapma, sadece video çek, çok merak ediyorum. Evet, ikinci sezon birinci bölüm diyorsanız yorumlara bir yazın. Yok hazırlık yap sonra videoyu çekersin, emek yaparsın falan diyorsanız iki yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Söyle. Tamam. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.